Babanın İmtihanı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir ihtiyar baba varmış. Onun da 3 oğlu varmış. İhtiyar adam her geçen gün biraz daha ölüme yaklaştığını hissediyormuş. Çocukları için endişeleniyormuş. Gerçi onları geçindirecek kadar mal mülk bırakacakmış ama içlerinden birinin bu işi üstlenmesini istiyormuş. Fakat hangisine bu işi yükleyeceğine bir türlü karar veremiyormuş. Uzun uzun düşünmüş, en sonunda çocuklarını imtihan etmeye karar vermiş. Evin girişine kalın bir demiri çapraz bir şekilde koymuş. Sonra bir kenara gizlenip oğullarının gelmesini beklemiş. Önce büyük oğlan gelmiş. Evin girişindeki demiri fark etmiş ama hiçbir şey yapmadan üzerinden atlayıp içeri girmiş. Az sonra ortanca oğlan gelmiş. O da ağabeyi gibi demiri fark etmiş ama onu kaldırmayı hiç düşünmeden üzerinden atlayıp içeri girmiş. Derken küçük oğlan gelmiş. Kapının önündeki demir parçasını görünce şaşırmış. Bunun burada ne işi var diye düşünmüş. Demiri sürükleyerek odunluğa götürmüş. Kanter içinde kalmış. Üstü başı kirlenmiş. Üstünü başını temizleyerek eve gelmiş. Kapının önünde babasıyla karşılaşmış. Babası oğlunun sırtını sıvazlamış. "Haydi oğlum, içeri girelim. Ağabeylerin kahvaltıya başlamışlardır bile" demiş. Eve girerken hangi oğlunun daha akıllı ve çalışkan olduğuna karar vermiş. Geride bırakacağı bütün dünyalığı ve ağabeylerini küçük oğluna emanet etmiş.